Tarihçiler ondan hep Ermenilerin en büyük komutanı diye bahsetti. Adı Peluşan. Sadece halkın değil, küçük kızı Barbiyan'ın da kahramanıydı. Ama kahramanlık uzun sürmedi. Son savaşında kendi yoldaşlarından biri tarafından sırtından hançerlendi. Peluşan oracıkta can verdi. Halkı yas tuttu ama Barbiyan kabullenemedi. Babasını gömdürmedi. Tam aksine onunla son bir gece daha uyuyacağım dedi. Ama gün geçtikçe beden çürüyordu. Hekimler bir çözüm buldu. İç organları çıkarıldı, yerine pamuk dolduruldu. Barbiyan babasına sarılarak uyumaya devam etti. Köy halkı önce tiksindi, sonra alıştı. Sonra bunu fırsat bilen biri çıktı. Bir Yahudi tüccar. Sistem aynen şuydu. Ölü hayvanlar, iç organlar çıkar, pamukla doldur, sat. İş tuttu. Pamuklu ölüler önce köy pazarına, sonra şehir meydanına ve en sonunda da Avrupa'ya yayıldı. O tüccar büyüdü, büyüdü ve kurduğu markaya bir isim verdi. Steiff. Evet, bugün herkesin kucakladığı o sevimli peluş oyuncaklar aslında bir çocuğun yasını, bir tüccarın hesabını ve bir halkın suskunluğunu taşıyor.